Hemen tıkla ve kanalıma abone ol.
La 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 la. Aa, Pepee'nin evine bak. Ne kadar güzel. Acaba Pepee içeride mi? Aa, kim var orada? Yoksa o bebe mi? Bebe, bebe. Ağacın arkasında. Aa, bu tarafa doğru geliyor galiba. Pıt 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 pıt. Aa bebe, şimdi ağacın önüne geçtin. Bebeciğim nasılsın? İyiyim Şuşu, sen nasılsın? Ben de çok iyiyim. Ne yapıyorsun? Bahçeye çıktım. Şimdi oyun oynayacağım. Harika. Pepee nerede? Pepee evde olmalı. Hadi Pepee'yi çağıralım. Tamam, çağıralım. Pıt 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 pıt. Kapıyı çalalım bakalım. Tık tık tık. Pepee, evde misin? Kim o? Benim Pepeciğim, Bebe. Dışarı gelsene. Birlikte oynayalım. Hava çok güzel. Tamam, geliyorum. Harika, geliyor. Yaşasın. Pepee gelecek ve birlikte harika bir oyun oynayacağız. Bebeciğim. Aa, Pepee de geldi. Bak hava ne kadar güzel değil mi? Evet. Ağaçlar, çiçekler harika gerçekten. Bugün ne oyun oynayacağız? Ne istersen onu oynayalım bebeciğim. Tamam, o zaman saklambaç oynayalım mı? Hadi oynayalım. Yok yok, körebe oynayalım. Tamam, olur. Yok yok. Ne istersen onu oynayalım. Tamam. O zaman seksek oynayalım mı? Olabilir. Buldum. En iyisi bir şarkı söyleyelim. <laughs> Olur, söyleyelim. Tamam, o zaman başlıyorum. Hadi başla.
Çok eğlenceli bir şey oyun oynamak. Durup ne oynayacağımı düşünüp bulmak. Bulduğun oyunu bir güzel kurmak. Yaşasın, yaşasın oyun oynamak. Yaşasın.
Harika, yaşasın yaşasın. Bu şarkı gerçekten çok eğlenceliymiş Pepee. Evet bebeciğim. Aa, baksana. Ne oldu? Annemiz bizi çağırıyor. Ama ben gitmek istemiyorum. Aa, annemiz bizi çağırıyor. Yemek hazırmış. Pepee, Pepee. Yemek hazır, hadi gelin. Ama ben gitmek istemiyorum. Daha çok oynamak istiyorum. Ama çok güzel. Baksana, yemyeşil çimenler, rengarenk çiçekler. Ama annemiz bizi çağırıyor. Yemekten sonra tekrar çıkıp oynayabiliriz. Ya hayır, ben şimdi burada kalmak istiyorum. Oynamak istiyorum hala.
Ama bebeciğim, eğer yemek yemezsek güçlenemeyiz. Ama yemek yersek güçleniriz ve ne zaman istersek oyun oynayabiliriz. Gerçekten mi? Evet, yemeğimizi yeriz, daha çok güçleniriz ve daha çok oynarız. Ama eğer karnımız açsa ne olur? Karnımız açsa ne olur? Karnımız açsa güçsüz oluruz. Karnımız acıkır, aklımız yemeklere gider. Böylece keyiflice oynayamayız. En iyisi gel, şimdi yemek yiyelim, sonra tekrar çıkıp oynayalım, olur mu? Tamam, olur. Hadi o zaman gel, evimize gidelim, yemeğimizi yiyelim ve sonra tekrar çıkıp oynayalım. Tamam, oynayalım, yaşasın. Pıt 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 pıt. Pıt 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 pıt. Yemekten sonra harika bir oyun biliyorum. Onu oynayalım, tamam, olur. Yaşasın yemek yemek.